Çoban çökerten otunun yararları ve zararları nelerdir? Yaptığımız sporla ilgili bize ne yarar sağlıyor? Testestron hormonunu arttırıyor mu? Kas ve dayanıklılık gücünü arttırıyor mu? Bu video içerisinde hepsini cevaplayacağız. Şimdi aktara gideceğim. Çoban çökerteni nereden temin ettiğimi, nasıl kullandığımı hepsini bu video içerisine dahil edeceğim arkadaşlar. Aktarda görüşmek üzere. Şimdi sıkıntılı ürünlerin sıkıntılı problemlerini anlatmadan önce ben gittim arkadaşlar 5 liraya çoban çökerten aldım. Benim ilk aldığım yerdeki satılan yer kapanmış. Buruk moment oldum. O adamla bayağı samimiydik. Hatta alırken de adama söyleyecektim. Hani nasıl alınır, nasıl kullanılması gerekiyor, yararları neler diye kamerayı abiyle birlikte açıp konuşacaktık. Fakat yer kapandığı için farklı bir aktara gittik ve oradaki aktar da zaten kalabalık olduğu için video çekmeyi gereği duymadım. Şimdi arkadaşlar bu tarz paket buraya kadar doluydu. Ben birazcığını kullandım, bunun yarısına kadar geldim. Bu içerisinde kaç gram varmış? Bakalım, 50 gram 5 lira. Bunu 3,5 TL'ye de var, 10 TL'ye de var. Ben bundan 2 paket aldım ve bunu da nasıl kullanacağını videonun geri kalan dönemlerinde anlatacağım. Bunun haricinde almamız gereken ikinci şey keçi boynuzu pekmezi. Bunu da anlatacağım. Bir de Mehmet Efendi'nin yağsız, tuzsuz ve ilave şekersiz olan kakao tozları var. Şimdi bunlar neler? Hangisinden başlayalım? Bir şöyle bakayım. Asıl karakterimiz olan çoban çökerten otuyla başlamak istiyoruz. Çoban çökerten otu, Latince adı tribulus terrestis. Siz bunu ekranda görmüş olduğunuz gibi kapsüller halinde de satın alabilirsiniz suplementler.com'dan. Veya direkt böyle doğal olsun istiyorsanız, ben kaynatıp kendim içeyim, dozajını da ben ayarlayayım diyorsanız bu şekilde de aktarlardan bulabilirsiniz. Bunun arkadaşlar birkaç tane adı var. Birincisi demir dikeni, ikincisi deve çökerten, çoban çökerten. Fakat biz bunu sizin de bildiğiniz gibi Cenk Koçak'tan çoban çökerten adıyla biliyoruz. Ve en çok yaygın olan adlarından bir tanesi de tribulus terrestis ve çoban çökerten. Şimdi bunun yararlarına başlayalım. Arkadaşlar bunun yararları kadınlarda düşük ve iktidarsızlığı önlüyor. Erkeklerde ise cinsel hayatı oldukça yani iyi etkiliyor falan yazmıyor. Direkt aldığım kaynakları da aşağı koyacağım, oradan okuyabilirsiniz. Oldukça iyi etkiliyor yazıyor, tamam mı? Yani şimdi ben bunu kullanan birisi olarak bir anımı anlatayım size. Aktara ilk gittiğim zamanlar adam bana işte kaptan verdi, direkt paket olarak satılmıyordu. Adam direkt kendi eliyle mi topladı ne bilmiyorum. Dedim abi bu iyi güzel. Ben bundan 100 gram almıştım bu arada. Dedim ben bunu nasıl kullanacağım? Bana dedi ki göz kararı at, bir tutam at dedi. Tamam mı ya? Düşünüyorum şimdi normal bir erkek bir tutam atsa, hani biz spor yapıyoruz, daha çok testestron ve enerjiye ihtiyacımız var. Ben birazcık daha koyayım dedi. <laughs> Toplamda 2,5 yemek kaşığı porsiyon attım. Ben bunu kullanıyorum, kullanıyorum. Ya 100 gramı ben 4 günde falan bitirdim. Ya bu 50 gram, siz düşünün. Ben 100 gramı 4 günde falan bitirdim arkadaşlar. Her neyse çok sıkıntılar çıktı. Hani gerçekten sıkıntılar çıktı. Çünkü istemeden kalp krizine bile yol açacak hareketler yapmışım. Normalde şimdi bu paketi aldığım zaman orada çalışan adama dedim ki ben dedim bunu ne kadar süre kullanmalıyım, ne kadar kullanmalıyım. Bana dedi ki bir tatlı kaşığı at, demle ve bir bardaktan fazla da içme. Dedim ne diyorsun ya? Dedim abi bir önceki adam bana bir tutam falan at dedi de ben biraz abarttım galiba. 2,5 yemek kaşığı attım. Adam bana bir bak dedi, ne yapıyorsun lan sen dedi. Oğlum dedi hani hem kendine zarar hem zarar ya, komple zarar, anladın mı?
Hani bunu kullanmayın arkadaşlar bu kadar fazla dozajda. Diyeceğim o ki siz de bir tatlı kaşığı atabilirsiniz. Hadi 2 tatlı kaşığı atın. Sıcak suyu koyun, demlenmesini bekleyin ve bir bardaktan fazla içmeyin. Kendi sağlığınız için söylüyorum. Fakat haftada bir yükleme yapacaksanız ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Herkesin kendi vücudu. Ben kalp krizi geçirmedim, siz geçirebilirsiniz. Ağır gelir. Her neyse devam edelim. Cinsel sağlığa iyi geliyor demiştik. Sporcu fiziksel performansını arttırdığı gözlemleniyormuş. Arkadaşlar bu erkek beynindeki hipofizmi, öyle bir bezden salgılanan testestron hormonu var. Ve bu çoban çökerten bitkisel otu da bu testestron hormonunun artması sizin enerjinizi, hayat kalitenizi, kaslı olarak güçlenmenizi ve birkaç farklı daha maddeleri bu şekilde arttırıyor. Kas gücünü ve vücut dayanıklılığını arttırıyor. Ruhsal ve duygusal açıdan zindelik veriyormuş. Ruhsal ve duygusal açıdan zindelik. Okey. Testestron arttır dedik. Erkeklerde prostatı önlüyormuş. Bir bardak için bir tatlı kaşığı için diye de buraya özellikle not almışım. Kaynakları da aşağı tekrardan bırakacağımı buradan söylüyorum. Arkadaşlar bir de bunun yükleme dönemi var. Siz bunu sürekli kullanamazsınız. Kreatin gibi 30 veya 60 gün kullandıktan sonra bayağı bir müddet ara vermeniz lazım. Veya haftada bir de içebilirsiniz. Haftada 2, 3 falan ama bir ay boyunca sürekli kullandıysanız eğer kullanmayı kesin diyorlar. Gerçekten çünkü vücut buna adaptasyon sağlıyor ve normal çoban çökerten kullanmadığındaki vücut fonksiyonlarını unutmaya başlıyor. Mesela düşünsenize sürekli testestron alıyorsunuz, alıyorsunuz, testosteronu bir kesiyorsunuz. Vücut artık ileriye gitmek yerine kendi vücut fonksiyonel sağlık açısına döndüğünden dolayı o kadar fazla verim alamadığınızdan dolayı psikolojiniz bozulabilir. Ve bununla birlikte de kas gelişiminiz sekteye uğrayabilir. Hani çok problem yaratmasın diye adamlar haklı bence. Hani testestron artalım, gezelim, öyle gezelim ama o kadar da gezmeyelim. İkinci kahramanımıza geldik. Keçi boynuzu pekmezi. Bununla benim tanışma anım şu şekildeydi. Bundan 3-4 yıl önce babam Kayseri'den geldiği zaman keçi boynuzu pekmezi almış doğal olarak bir yerden. Bana dedi ki ya oğlum sen güç kuvvet verir sana. Ben dedim ki spor anlamında verir. Spor anlamında veriyor. Spor anlamında da veriyor. Ve ekler önemli. <laughs> Let's go! Bugün <laughs> doğrudan kas yaptığı hiçbir makalede ve araştırmada gözükmüyor. Ama içerisindeki kalsiyum, magnezyum, vitamin ve mineraller sizin antrenman veriminizi arttırıyor. Yani dolaylı yoldan bir kas yapıcı etkisi var. Bu mantıkla bakıldığı zaman mesela siz ağır antrenmanlara girmeden önce mesela bacak olur, sırt olur, göğüs olur. Hani böyle full body metcon antrenmanlar olur. Bu antrenmanlara girmeden önce erkek sporcular için söylüyorum. 2 yemek kaşığı sabah kahvaltısını ve antrenmandan 30 veya bir dakika önce işte bir sonraki öğününüzde tüketirseniz yapacağınız antrenman şiddeti, set ve tekrar sayısı artıyor. Çünkü bu çok besleyici bir ürün. Bunun da dozajını söylüyorum, şu an sağ altta görüyorsunuz muhtemelen. Erkekler günde 2 yemek kaşığı tüketmeli diye söylemişler. Çocuklar ise veya yetişkin olmayan bireyler günde bir tatlı kaşığı tüketebilir. Şimdi biz normal erkek bireylere göre birazcık daha sağlam olduğumuz için 3 yemek kaşığı yapabilirsiniz. İçerisindeki en fazla olan vitamin ve mineralleri saymak gerekirse arkadaşlar yoğurttan ve sütten daha fazla kalsiyum miktarı içeriyor. Ve bu az porsiyon olsa da geçerli. Gerçekten bir yemek kaşığı içerisinde çok fazla kalsiyum var, magnezyum var, bakır var, Fosfor, magnezyum ve A1, A2 falan hepsi var yani. Gerçekten çok besleyici bir ürün. Ben bunu sabah yulaflarımın içerisine atmaya başladım. Her zaman kullanmayın. Şeker oranı birazcık fazla. Ne kadar doğal şeker de olsa karaciğerde depolanıyor. Bunlar da bikarbonhidrat olarak geçiyor. Arkadaşlar onun haricinde keçi boynuzu pekmezini diğer pekmezlerden ayıran özellik bunun daha fazla tok tutucu özelliği var. Siz bunu diyet dönemlerinizde kullanırsanız eğer tokluk hissiyatınızın çoklaştığını ve iştahınızın kapandığını göreceksiniz. Definasyon dönemi için yine sabah kahvaltısına tüketilebilecek ürünler arasındadır. Diğer yararlarına geçelim. Mineral ve enerji verdiğini söylemiştik. Bağışıklık için özellikle bu Covid zamanlarında içerisinde barındırdığı antioksidan besinlerden dolayı sizin bağışıklığınızı güçlendirir. Mesela bakıyorsunuz şu an ben Sweet'le video çekiyorum. Eylül'ün 20'sine doğru gelmeye başladık. Ve bu tarihten sonra havalar giderek kötüleşmeye başlıyor ve soğuk oluyor. Antrenman sonrası biz bir rüzgar yersek, soğuk alırsak falan bunlar gerçekten kötü olacak şeyler. Bunun olmaması için keçi boynuzu pekmezi tüketebilirsiniz. Böyle aktardan alın. Ben bunu 25 liraya almıştım. Çoban çökerteni de keçi boynuzu aldığım yerden almıştım. Bunları bu şekilde tüketebiliriz. İkisi de kas yapmaya ve performans arttırmaya, her türlü performans arttırmaya yönelik ürünler. Bunları severiz, severek tüketmeye de devam ederiz. Geldik Mehmet Efendi'nin kakao tozuna. Arkadaşlar bu yağsız, tuzsuz Mehmet Efendi'nin kakao tozu. Yağ yakımına yardımcı olan ürünler arasında sıcak çikolata yapacaksanız eğer marketten almak yerine içerisindeki tatlandırıcı aspartam, işte ekstra şeker ilavesi falan olmadan, ya kokusu var gerçekten Nesquik gibi. Fakat içerken çok sert bir tadı var çünkü çok kuru, ilave yağ, ilave şeker yok. Yağ yakıcı özelliği var. Ben bunu yulafımın içerisinde de atıyorum. Keçi boynuzu pekmeziyle bunu attığınız zaman var ya, oh, oh. Arkadaşlar bu üç ürünü tanıtmak istedim. Düzenli olarak kendinize göre uyarlayıp kullanabilirsiniz. Şimdiden söylüyorum, çoban çökertenin hakkında mesuliyet kabul etmiyorum. Tamam mı? Çok tehlikeli bir ürün. Doktor tavsiyesiyle birlikte kullanılması lazımmış. Çünkü çok güçlü bir bitki. Yani dediğim gibi ben İnternette yazan porsiyonu söylüyorum. Bir tatlı kaşığı tüketin ve günde bir bardak 30 gün sonra da kullanmayı kesin. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Birazcık samimiyetimize güvenerek mizahi yönden anlatmaya çalıştım size. Bir sonraki beslenme tavsiyesi ve alışveriş vlogu ne ile ilgili olsun, hangi besinleri incelememi isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ozan Workout was left. Stay fit.